Bana ver ellerini, ver bana gönlünü, ver bana kalbini. Çaresiz bırakma beni, yaraladın kalbimi. Şifamsın, iyileştir beni. Ver bana, ver kalbimi. Bana ver ellerini, ver bana gönlünü, ver bana kalbini. Çaresiz bırakma beni, yaraladın kalbimi. Şifamsın, iyileştir beni. Ver bana, ver kalbimi, ver <laughs> gönlümü, ver. <laughs> Ver bana, ver gönlümü, ver bana, ver kalbini, ver, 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 ver. Ver bana, ver kalbini, ver gönlümü, ver bana kendini. Çaresiz bırakma bu bedenimi. Şifamsın, iyileştir beni, iyileştir beni.
Later.
Ver bana, ver ellerini, ver gönlümü, ver bana kalbini. Çaresiz bırakma şu bedenimi. Güzelliğin yaraladı beni. Şifamsın, iyileştir beni, iyileştir beni.